Selam balıklar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyoruz? Haftalık açılımı yapıyoruz efendim. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Bu bir genel açılımdır. Bütün balıklar için anlam ifade etmeyebilir. Yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Bugün ek deste var. Uzun açılım. Arkanıza yaslanıp videonun tadını çıkarabilirsiniz. Cuma günleri de aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye baktım. Kısa videoyu koyuyorum. Daha doğrusu uzun bir video ama kendi burcunuzu bulup tıklayıp dinlemeniz lazım. Onda ek deste yok. Bir gürültü duydum. Neydi o? Kusura bakmayın. Enteresan bir ses de dışarıdan geldi herhalde. Hı. Bakalım. Hayırları. <laughs> Dönelim tekrar. Denge kartı, kapı kartı. Bir şeyleri dengeye oturtma, harmoniyi yakalama, iç dengenizi, iç huzurunuzu yakalamaya çalıştığınız bir süreç. Bütün hepsine açılan kapı kartı. Ee, diğer kartlara da göz ucuyla bakıyorum. Evet, buna ihtiyacınız var gibi duruyor sevgili balıklar. Yakın geçmiş kılıç şövalyesi, e, değnek yedilisi kader çarkı. Şu anki durum kılıç üçlüsü, aşıklar kupa prensi, özür dilerim kupa şövalyesi, sizin kendi enerjiniz, kılıç onlusu, değnek dörtlüsü ve kupa ası. Kesinlikle bir aşk teklifi, evliliğe doğru da gidecek olan bir teklif var. Ya da bu söyleyeceğimi iyi dinleyin. Şimdi ek deste açıklayacak ama evliliğe doğru giderken son dakikada dönen bir top var gibi de duruyor. Çünkü iki tane acayip ama acayip gözümün içine ve kalbimin içine batan kılıç kartı var. Bir kılıç üçlüsü, iki kılıç onlusu. Çok çok etkiledi beni şu an içsel olarak. İkisinin birlikte gelmesi bütün kompozisyonlarda şeydir, bir burkulma yaratır. Çok güzel enerjiler var, söylüyorum. Bakalım, belki de arkanızda bıraktığınız yepyeni bir enerji size bunu getiriyor ama hem sizin kendi enerjinize hem şu anki enerjinize bunun çıkmış olması ve denge kartının, harmoniyi yeniden yakalamaya çalışma kartının çıkmış olması bana kalırsa son aşamada çok ümit bağlanan, çok duygusal anlamda sizi sizden alan çok güçlü bir etkileşimin olduğu bir aşk ve evliliğe giderken galiba bir şekilde sonuçlanıyor gibi. Bu benim şu an burada okuduğum şey. Bakalım ek deste ne söyleyecek? Kılıç Şövalyesi, değnek altılısı, asılı adam ve tılsım sekizlisi çıktı.
Çok hızlı gelişmiş bir şeyler, çok hızlı başlanmış bir ilişki, ayakları yerden kesen bir ilişki, sanki bir süre sonra bir şekilde o hızını kesip yavaşlamaya, daha doğrusu bir süre sonra rutine girip, Tılsım sekizlisi çok iyi bir rutin kartıdır. Rutine girdikten sonra kendini askıya alıyor. Çok enteresan. Ne o bilmiyoruz. Arkadaşlık ilişkisi, aile ilişkisi, aşk ilişkisi, şu bu. Çok hızlı şekilde başlamış. Ayakları yerden kesen. Şimdi kılıç şövalyesinin üzerine ben size okudum mu? O şeylerin kılıç kartlarının etkisinde kalırken galiba okudum. Kader çarkı aşıklar. Ay bir daha söyleyeceğim. Ha karışım. Üçüncü grupsunuz. Kusura bakmayın. Yakın geçmiş. Kılıç şövalyesi, değnek yedilisi, kader çarkı. Şu anki durum kılıç üçlüsü, aşıklar, kupa şövalyesi. Sizin kendi enerjiniz kılıç onlusu, değnek dörtlüsü ve kupası. Kılıç üçlüsünün üzerine değnek altılısı, asılı adam ve tılsım sekizlisi geldi. Şu an onu görüyorum. Çok hızlı başlamış. Değnek altılısıyla ayakları yerden kesen, şan, şöhret, popülerlik, nerede akşam orada sabah. Yani böyle olması da gerekmiyor ama size hayatınızın en güzel günlerini yaşatmış bir süreç. Bir süre sonra her nedense rutine bağlıyor. Bir süre sonra da kendini tık stop tuşuna basarak askıya alıyor. Neydi? Siz bileceksiniz. De- gelelim şimdi değnek yedilisine. Kılıç kraliçesi, kılıç dörtlüsü, e, kılıç dörtlüsü dedim, tılsım dörtlüsü ve yıldız kartı. Savunmayı biri oluşturuyor. Savunma mekanizmasını inanılmaz geliştiriyor. Çünkü mantığı galiba biraz onu söylüyor. Şimdi savunmayı gel, e, geliştirmekle beraber tılsım dörtlüsü de var orada. Tılsım dörtlüsü sağlamcı bir karttır. Kimseye güvenmemeyi anlatıyor. Burada biraz önce ben demeyi anlatıyor. Dediğim gibi şurada her ne yaşandıysa o askıya alma sürecinde taraflardan birinin mantığını ön plana çıkarması, kendini korunağını bırakmamasını öğütleyen bir iç sezi orada çıkıyor ortaya. Neden bu iç sezi bilinmez. Hayal kırıklığına uğramamak adına olabilir. Şimdi Star normalde ümit kartıdır, dua kartıdır vesaire vesaire. İdealize etme kartıdır. Belki bu idealizasyonda boğulmamak adına kendinizi korumaya almış olabilirsiniz. Şöyle de olabilir. Şuradaki kompozisyon beş yıl öncenizi anlatıyordur. Bunu yaşamışsınızdır. Şu an başka bir şeye doğru gidecekken orayı hatırlayıp savunma mekanizmanızı geliştiriyor olabilirsiniz. Orada ama çok güçlü bir duvar var. Örülen duvar var. Kararını siz verin. Kader çarkına geliyorum. Kılıç yedilisi, tılsım üçlüsü, değnek yedilisi tekrar. Ha, değnek yedilisi ortada çıkmıştı, tekrar geldi.
Evet, ben benim güvenebileceğim biri çıkana kadar tılsım üçlüsü güven kartıdır, mentor karttır, kendini açabileceğini gösteren karttır. Kılıç yedilisi geldi hemen altında, kandırılmayı, hileyi anlatan karttır. Kader çarkının üzerine geliyor. Ben güvenebileceğim o enerjiyi buluncaya kadar kendimi yaslayacağım, sırtımı çekinmeden ya da kollamadan yaslayacağım kişiyi bulana kadar, bu enerjiyi bulana kadar kusura bakmayın benim diyorsunuz ama ben kılıç yedilisi ihtimalini her daim aklımda tutarak değnek yedilisi modumu devam ettireceğim. Savunmamı bırakmayacağım diyorsunuz. Kaderin çarkına da bir anlamda güvenceniz var. O kişiyi karşınıza nihayetinde çıkaracağını biliyorsunuz. Peki gelelim kılıç üçlüsüne balıklar. Kupa kraliçesi, değnek dörtlüsü, değnek kralı. Ha. Değnek dörtlüsü burada geldi. Kendi enerjiniz, kalp kırıklığının üzerine bunların gelmesi. İhtimal bir. Ya sizi şuradaki kalp kırıklığınızdan sıyıran bir enerji bu. Ya da kalp kırıklığınızı yaratan enerji bu. Bakın tekrar ediyorum. Evlilik mevzu bahis. Köşeden dönen, direkten dönen bir evlilik imajı gözüme çarpıyor. Bu benim sezimi kuvvetlendiren bir kart. İkinci kez geldi değnek dörtlüsü. Ama bir, ya bu enerjiden sizi kurtaran şu an bir değnek kralı ya da kupa kraliçesiyle karşılaştınız. Ya karşı taraf kral, ya siz kral, ya karşı taraf kraliçe, ya siz kraliçe, kararını verin. Ama dikkat, orada kral kraliçe çıktı ama maddeler farklı, tabiatlar farklı, iç dünya farklı. Biri alabildiğini ateş, biri alabildiğini su. Heh, şimdi üste geleceğim. Kalp kırıklığını yaratan büyük ihtimalle şuradaki enerji. Çünkü biz kartları böyle de okuyabiliriz. Şurada çok hızlı baş, başlanmış, müthiş çekim vesaire, ayakları yerden kesen, e, bir süre sonra rutine bağlayan vesaire vesaire dedim ya. Şimdi bir ateşle bir su enerjisini bir araya getirirseniz başta kuvvetli bir çekim olabilir. Ama bir süre sonra suyun ateşi söndürmesi söz konusu. Rutine bağlanma. Burada kraliçe kimse kupa kraliçesi, su etkisi, değnek kralı, ateş etkisi. E sizin tabiatınız balık su olduğuna göre böyle bir iletişim yaşanmış olabilir mi? Kararını siz verin. Tekrar ediyorum. Ya bu ateş su bir araya geldi. Birbirlerini körelttiler. Bir hayal kırıklığı yaşandı. Evliliğe doğru da gidiyordunuz büyük ihtimalle. Bu birinci opsiyon. İkinci opsiyon, bunları ayrı tutuyorum. Kalp kırıklığını getiren şuradaki enerji ama artık bunun üzerine örten bambaşka bir enerji, yeni bir enerji var. Aşıklara geliyorum şimdi.
Kupa dörtlüsü, kılıç sekizlisi, kupa altılısı. Aha! Kupa altılısını görene kadar kalbiniz kapalı, çok da kolay açmayacaksınız. Bı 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 bıdı bıdı diyecektim. Kupa altılısı geldi. Kupa altılısı da hiç sevmem bu anlamını ama son açılımlarda hep bu anlamıyla karşıma çıkıyor. Özür geliyor. Balıklar. Yeniden bir araya gelme isteği kimden gidiyor, kime gidiyor bilinmez ama bir taraf çok istekli değil. Kupa dörtlüsüyle elini kolunu bağlamış şekilde gelsen ne olur şu saatten sonra der gibi. Ama gelsen ne olur da derken kılıç sekizlisi haline kendinizi sokmayın, sabote etmeyin. Bir tarafınız istiyorsa ki aşıklar var orada buz gibi altında. O şeydir yani aşıklar Adem Havva, Adem Havva'ya karşı koyamadı, Havva Adem'e karşı koyamadı. Karşı koyamayış yüzünden de zaten bizi dünyaya böyle saldılar, birbirimizi <laughs> yiyoruz. Onlar cennetten kovulmamış olsaydı bu dünya vesaire yok. Bu cennet gibi bir dünyada yaşayacaktık. Şeytan da olmayacaktı. Bilmem anlatabiliyor muyum? <laughs> Size yorarmışım. Bu balıklar her şeyin sizin başınızın altından çıkıyor filan dermişim. Ama yani orada öyle bir şey var. Kendinizi sabote etmeyin. Rahat bırakın. Her şey olacağına varır. Kupa şövalyesine bakalım. Kılıçası, kupa yedilisi, değnek dokuz. Kupa şövalyesi şu kupa altılısını getiren, özürle gelen kişi. Çok belli. Yüzü bu tarafa dönük. Size doğru geliyor da. Siz aa, kafanızı da acayip karıştırmış. Güzel. Değnek dokuzlusu. Değnek yedilisi iki kere gelmişti. Değnek dokuzlusu. Çok da farklı bir kart değildir. Aa, yıkılmadım, ayaktayım. Ben senin acılarını temizlemek için canım çıktı şu ana kadar. Nasıl geldim ben bilmiyorum. Sen şimdi nereden çıktın karşıma diyorsunuz. Haklısınız, diyecek bir şey yok. Ama kılıçası şey der. Yani zihnen, zihniniz parlak ve zihninizi bir tarafa atmıyorsunuz. Duygu, çekim, fasafiso mantığımı kullanacağım diyorsunuz galiba. Peki şu acıya gelelim. Acı iki. Acı bir, acı iki. <laughs> Az acılı, çok acılı. <laughs> Ben böyle deyince de niye dalga geçiyorsunuz filan diye yorumlar geliyor. Hayatı o kadar ciddiye almayın. Acılarınızla dalga geçin. Çünkü beş yıl sonra o acılar aklınıza geldiğinde zaten tebessüm edeceksiniz. Öyle değil mi? Öyle. So what? Kılıç onlusu, değnek sekizlisi, tılsım onlusu, kılıç altılısı. Neyse bu acı, size yapılan bu hırgür, bu ihanet neyse. Sırtınızı, sırtınızı bir yuva kurma hayaline tamamen dönmüş durumdasınız. İçim hakikaten şu an parçalandı. Um, değnek sekizlisi yine de orada kafayı bulandıran bir kart. Ne ola ki?
İletişim kartıdır ve iyi haberleri çoğunlukla anlatır. Ama orada bir kılıç altılısı çıktı. Mevzu bahis kart ne? Kılıç onlusu. Bitiş, zorlu bitiş, ihanet büyük ihtimalle. Ben ihanetin o evlilik fikrine, evliliğe giden ilişkiye olduğunu düşünüyorum, yapıldığını düşünüyorum. Sırtınızı artık dönüp çekip gitme sürecine girdiğiniz aşikar ama değnek sekizlisi her an geri dönebilir miyim ya da gizli geri dönme isteğini mi anlatıyor? Bilinmez. Değnek dörtlüsü, kupa kralı, ha, tılsıması, güzel, tılsım dokuzlusu. Dediğiniz şu, çok açık ve net balıklar. Takdir ediyorum sizi, aferin size. Dediğiniz şu, benim evlilik fikrini düşüneceğim kişi diğer yarım kupa kralı olacak. Kupa kraliçesi sizsiniz büyük ihtimalle. Ben değnek krallarıyla ya da diğerleriyle çok zaman kaybetmeyi düşünmüyorum. Diğer yarımı bekleyeceğim. Onun bana getireceği teklif tılsım ası olacaktır. Sağlam teklif o zamana kadar da tılsım dokuzlusu halimi, yani bekarlık halimi, bekarlık sultanlıktır halimi devam ettirmeyi düşünüyorum diyorsunuz. Kupasına bakıyorum. Kılıç üçlüsü geldi tekrar. Ya nasıl bir acı? Ve aşıklar geldi üstüne. Oh my gosh. Tılsım yedilisi. Amerikalılar oh my god'a oh my gosh diyorlar. En azından East Coast'ta burada. Balıklar. Evet, Adem ve Havva aşkı ama acı. Acı, acı, acı. Emek verdim de diyorsunuz. Vallahi aklınızın bir köşesinde ne olursa olsun bu yer etmişe benziyor. Henüz temizlenmiş bir enerji değil bu. O enerjiyi temizlemek için de galiba denge modundasınız. Ona bakalım ve kapatalım. Tılsım şövalyesi, değnek ikilisi, kupa üçlüsü. Tekrar geri dönüş kartı. Yani bir araya gelme, özür. Galiba bir araya geliniyor ama siz çok şey zorlu bir dönemeçtesiniz. Bir karar vermeniz gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Kararınızı bildirin. Hayat sizin hayatınız. Kimse müdahale etmesin. Sevgiler balıklar. Benden bu kadar. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın. Bay bay.